Hadi babana ver diyor bak. Ata. İki ka. Ona iki ka. Baba ne işe bu? Hadi ver. <laughs> ne işe Hadi ver. Hadi telefonunu ver. Sisi ki. Baba ne bakar ki? Baba ne işe Babam ne ettik çince. Babam ne ettik <laughs> babam ne ettik. <laughs> babam ne <laughs> Hayra abi çince bilmiyorsun <laughs> ya. Çocuk seninle konuşuyor. <laughs> Hadi bak beni istiyor Hayra abin. Ver ben konuşayım biraz çince. <laughs> かっちごももしなもでかっちびきかっちいまたいきかっちびいセーブっていうのかかっちびってでうん <laughs> <laughs> Tebii ki, denk ol. Baba ne? Baba. İyi, iyi. Baba ne? Baba. Hadi tamam, hadi çok <laughs> uzattın. Hadi ver oğlum. Aferin oğluma benim. Aferin. Alo.